Günaydın. EFT yapacağım. Sizleri de dahil edeyim dedim. Çok uzun tutmamak adına hemen başlıyorum. Videonun başında şunu hatırlatmak istiyorum. Düşünmüyoruz, hissediyoruz gerçekten. İlk başta enerji için yapacağım gene tapping'i. Böyle bir güne güzel başlayalım diye. O enerjiyi gerçekten bütün hücrelerinizde hissedin. Düşünmüyoruz, hissediyoruz. O enerji zaten sende var. Onu hissediyorsun. Tamam mı? Başlıyoruz. Şimdi bu bir kalp duruşu. Bütün enerji oradan geliyor. Gözlerini istersen kapat. Kalp bölgenden nefes al. Hisset kalbini, atışını. Evet. Ben başlıyorum. Önce enerji için. Baskın olan elinizle enerji. Önce başın tepe noktasındayız. Enerji istiyorum. Enerji. Üçüncü göz. Enerji. Kendimize hatırlatıyoruz enerji diyerek. O hissi hisset. Enerji dolusun hisset. Enerji. Kaş noktasındayım. Enerji. Şakak noktasındayım. Enerji. Adeta yıkanıyorsunuz enerjiyle bütün hücreleriniz. Gözümün alt noktası şurası. Enerji. Bütün hücreleriniz neredeyse kalkıp zıplıyor yerinde gibi. Enerji. Bıyık noktası. Enerji. Enerji. Çene noktası. Enerji. Enerji. Şimdi köprücük kemiklerinin altına enerji.
Enerji. Enerji istiyorum. Enerji istiyorum. Ve parmakların, her parmağın sağ köşesi demiştim. Enerji. Enerji istiyorum. Enerji istiyorum. Enerji istiyorum. Ben genelde noktalara böyle bir 5-6 kere vurup geçiyorum. Karate noktasını yapıyoruz. Enerji istiyorum. Enerji istiyorum. Bir dur bak bakalım. Şimdi ne hissediyorsun? Akupunktur noktalarına ve çok önemli meridyen noktalarına vuruşlar yaptık. Bak bakalım içinde bir şeyler kıpırdanıyor mu? Şimdi hadi daha da fazla enerji. Daha da fazla enerji. Daha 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 fazla enerji. Kendinize hatırlatın. Daha fazla enerji. Bütün hücreleriniz, elinizden göz kirpiklerinize kadar bütün hücreleriniz bir coşmuş. Daha fazla enerji. Hepsi ayakta zıplıyor gibi düşünün. Hissedin bunu. Daha fazla enerji. Noktaları söylemiyorum artık. 4-5 defa vuruyorum, uyarıyorum ve geçiyorum. Daha fazla enerji. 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 Hisset. Hisset enerjiyi. Hisset. Enerjiyi hisset. Ne olur enerjik olduğunda nasıl bir his kaplar seni? Bir dur bak bakalım şimdi. Kalp noktana geri dön. Bir bak. Hadi şimdi dünyanın bütün enerjisini isteyelim. Dünyadaki bütün enerji. Merak etmeyin, bitmez. <laughs> İsteyin, daha çok isteyin. Dünyadaki bütün enerji. Dünyadaki bütün enerji.
Dünyadaki bütün enerji. Yavaş yavaş üçüncü gözden kaşa geçtim. Şimdi şakaklardayım. Dünyadaki bütün enerji. Uyarın bütün meridyenlerinizi, uyandırın bütün organlarınızı. Dünyadaki bütün enerji. Artık bugün çalışacak mısın? Çocuğunla mı zıplayacaksın ya da ev temizliği, bahar temizliği mi yapacaksın? Bütün enerji. Dünyadaki bütün enerji. Ya da ertelediğin birkaç iş var, onları da yapacaksın. Bütün enerji sende. Bütün enerji. Keyifle, zevkle yapıyorsun. Kendini yıpratmadan. Dünyadaki bütün enerji. Evet. 3 turu tamamladım. Ben şimdi kalp noktasındayım. Kalbine odaklan. Düşünceler gelip geçebilir. Sen sadece tekrar tekrar nefesine ve kalbine odaklan. Şimdi bu enerjiyle para enerjisi çekelim kendimize. Okey. Bütün enerjiler hissedebiliriz. Hissettiğini kendine çekersin. Titreştiriyorsun çünkü onu. Düşündüğünü değil. Bu püf noktası. Hissettiğini titreştiriyorsun demektir. Bunu da hayatına çekersin. Hadi şimdi para isteyelim. Para enerjisi. Para enerjisi. Kolaylıkla gelen para enerjisi. Bollukla, bereketle. Bollukla, bereketle. Para enerjisi. Para enerjisi. Paranın ne çok iyi şeye vesile olduğunu düşünün. Para enerjisi. Para enerjisi. Kolaylıkla, bollukla, bereketle gelen para enerjisi. Para enerjisi. Para enerjisi. Hisset, sana böyle dalga dalga geliyor. Para enerjisi. Para enerjisi. Para enerjisi. Kolaylıkla, bollukla, bereketle geliyor. Para enerjisi. Para enerjisi. Hisset bunu. Hisset.
Tüm hücrelerinde o para enerjisini hisset. Hiçbir şekilde verdiğinde senden azalmıyor. Hisset. Bütün ihtiyaçların karşılanıyor. Bütün ihtiyaçların. Daha da fazla. İkinci turdayım şimdi ben. Daha da fazla para enerjisi. Daha da çok para. Daha da çok para. Bollukla gelen, bereketle gelen daha da çok para. Daha da çok para. Bollukla, bereketle gelen daha da çok para. Daha da çok para. Bollukla, bereketle gelen daha da çok para. Kolaylıkla gelen daha da çok para. Daha da çok para. İstemekten çekinme. Hisset. Öyle çok geliyor ki, öyle güzel veriyorsun ki, öyle bir akış var ki parada. Geliyor, gidiyor. Yaptığın iyilikler, şimdiye kadar yapamadıkların, kendine katacakların, kolaylıkla gelen para. Böyle tsunami dalgası gibi geldiğini düşün. Kolaylıkla gelen para. Bollukla gelen, bereketle gelen para. Parmak noktalarımdayım ben. Bollukla, bereketle gelen para. Kolaylıkla gelen daha da fazla para. Üçüncü tura geçmeden bir bakıyorum. Kalp noktamda duruyorum biraz. Şimdi kendimize dünyadaki tüm para enerjisini çekelim. Dünyadaki tüm para enerjisi. Dünyadaki tüm para enerjisi. Dünyadaki tüm para enerjisi. Kolaylıkla gelen, bollukla gelen, bereketle gelen dünyadaki tüm para enerjisi. Kaş noktamdayım. Şakaklarımdayım. Dünyadaki tüm para enerjisi. Dünyadaki tüm para enerjisi. Titreştir bütün hücrelerini. Dünyadaki tüm para enerjisi. Dünyadaki tüm para enerjisi. Dünyadaki tüm para enerjisi. Dünyadaki tüm para enerjisi. Parmaklarımdayım. Dünyadaki tüm para enerjisi.
Bütün hücrelerinde hisset bunu, titreştir. Hiçbir zaman az değil. Herkese yeter. Herkese yeter bu enerji. Şimdi 1-2 dakika kalp noktamızdayız. İstediğin birkaç tur daha yapabilirsin. Ben burada bırakacağım artık. Kalp noktamdayım şimdi. Evet. Kocaman öpüyorum. Bay bay.